Bugün Roblox Türkçe kaldığımız yerde devam ediyoruz. 4 maç oynayacağız arkadaşlar. Canlı var. Sonraki de maç bence hoş olacak. Yani şimdi yine de Kadir cüzdanımı aldı. Şimdi Kadir'le seni bir sapa diyeyim. Yani şimdi silah elime geçsin, ben seni yapalım görürsün. Çok hızlı konuştu belki de duydunuz bilmem. Yani ben size baştan diyeyim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Arun. Bugün Roblox Piggy'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Üçüncü bölüm, yani ikinci bölümde diyebiliriz. Yani ikinci bölümde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün biz 4 maç oynayacağız arkadaşlar. Bence ilk maç var. Sonraki de bence maç ev olacak. Ev haritası. Sonra da bilmem arkadaşlar, belki de okul olacak. Okulu size bir ilk bölümde demiştim. Hiç sevmiyorum. Kırmızı anahtarı aldık arkadaşlar. Ah, sende tahta var. Hadi gel güçlerimizi birleştirelim. Ben gücümü birleştirdim. Hazır mısın? 1, 2, 3 dediğim zaman 1, 2, 3. Allah belanı versin. Ne biçim insan be. Kanka yolun açık olsun, gel. Yakalasın koçum. Ha, bir şey açıldı. Artık profesyonel olma zamanı geldi. Oğlum elle yapmayın, çok zor elle yapmak. Uzaktan yapın. Şimdi şey yaptım. Kostüm geldim. Birisi benim ihtiyacıma var. Hadi güçlerimizi birleştir. Oğlum herkesle gücümü birleştirdi. Oğlum bu şimdiki treytor değil miydi? Oğlum niye hep treytor seçiyorsunuz? Ben bunu anlamıyorum. Arkadaşlar siz bu şeyini kesinlikle bitirin. Bu siz yani siz bunu bitirmişsiniz. Yani bitirebilirsiniz tabii ki. Görevler yapmak lazım. Ben hepsini aldım. Biliyorsunuz. Ama bunları da kebap skin tornadan almak istiyorum ama onu da alamıyorum. Çünkü yumurta kırmadan omlet yapamazsın. 4, 5, belki de Sonra ikili gece gece ne ya? Yani bu benim takımlarda ne olduğunu görebiliyorum. Makas mı var, treytor mu, kim var? Bu tuzağı yüzde bana uyarı veriyor. Ekstra pro yine birisi yaptı. Uçuyor mu ne var? Sonra adam bir yumurta oturdu. Yani tavuk belki bir yumurta. Sonra tam yüzüne geldi, sonra da civciv çıktı. Sonra da ayağınız, yani bunu şöyle yapıyor. Nasıl desem. Arkadaşlar belki de başka bir şeyler koymak lazım. Treytorlar için bir şey bu belki. Piggy için. Arkadaşlar diyorum ki şeyimizi nasıl yapsak? Yani sırayla bakalım. 10 like, 9 like, 6 like. Neyse. Şimdi öldürdüm. Yani treytor değil mi yani? Yine treytor. Demesine bile gerek yok. Treytor yine. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz lütfen like atın arkadaşlar. 100 like gelsin. Ben 4. bölüm, yani 3. bölümünü çekmiş olacağım. Treytor öldürmedi. Oğlum onu bir eline alsan yani treytor. Şimdi bot gelse treytor. Kesin treytor. Bot geldi, treytor. Kozu. Ya birisini keşke kapatsaydım onu. Ya kapatmak istiyorum ya birisini. Neyse metro gel. Oğlum bunlar da olabilir treytor. Özür dilerim arkadaşlar. Yine mi bu? Niye hep benim arkamda yürüyorsunuz ya? Gelme. Çok kötü bir tipin var. İğrenç. Ödüm koptu. Ben biliyordum tabii oradan geleceğini. Aferin sana.
Tamam, başka adam. İkimiz kaldı ha. Kaç kaç. Ama ödüm koptu yani, Piggy sorun çıktı. Kardeşim sen olmadın mı öyle açak. Oğlum değil göstermek ayıp ha. Sen bile diye sonra şikayet edeceğim. Merak etmeyin arkadaşlar, bile diye şikayet etmeye gerekiyor. Belki de müfettiş hapis cezası alacak. Aynen, ondan Allah korusun arkadaşlar. Bütün yolda kalacak. Ama hiç olmak istemezdim. Onun yerinde. Kızım sen de öldün yani, mantıklı. Arkadaşlar kaç maç yaptık? 3 tane. Şimdi bunlar sonra bakacağım. Neyse arkadaşlar. Vallahi hepsini traitor seçiyor. Oğlum administrator verdi. Administrator böyle seçmiş. Ben olmak isterdim arkadaşlar. Outpost. Traitor diyor. İstemiyorum be. Salaksınız oğlum. Gel birisi bari seç. Oğlum sen seç. Arkadaşlar vallahi bu skinle hiçbir yol traitor olamıyorum. Belki de bugün benim günüm değildi. Ama 3 Aralık benim doğum günüm. Ama çok var. Ekim yetişecek bilmem daha ne. Mayıs. Daha ne. Arkadaşlar yani şöyle skinim güzel değil mi ya? Kabul edin. Hiçbir şey yok. Aslında biraz oynamak sıkıcı biliyor musunuz? Söyleyeyim. Siz kimdi? Hangi? Bir uyandı, bir uyandı, bir uyandı. Kaç kız?
Gelsene. Ah, oğlum sen şey yaptı diye. Ödüm koptu, neyse. Hadi benim bir fikrim var. İnşallah Piggy bana gelmez. Ne oldu bana gelmesin. Bunun içine girmeye çalışacağım. Keşke ya. Yani şey yapmaya bile gerek yok. Çünkü treytor öldü. Tamam. Arkadaşlar bu bölümde bu kadardı ve hepinize bay bay.